Evet, bugün Karamürsel'den Kandıra'nın bir plajına gidiyoruz. Sardala Koyu diye geçiyor ismi. Güzel bir kayalık bölgeden oluşuyor. Tahminen 2 saatlik bir yolumuz var. Orada görüşmek üzere. İzmit'i az önce geçtik. Kandıra'ya doğru gidiyoruz. 30 kilometre bir yolumuz var. Kandıra'yı geçtik. Bağırganlı yönüne doğru devam ettik. Hacı Vazlı köyünü geçtik. Şimdi Bağırganlı köyüne varmak üzereyiz. Yollar güzel. Beton ve asfalt karışımı. Şu anda beton bir yolda gidiyoruz. Birazdan toprak yola geçeceğiz sanırım. Evet, Sardala Koyu'na vardık. Sardala Koyu. Araba park etmek için uygun yerler var. Daha sonra sağ taraftan koya inebilirsiniz.
Sardala koyundan Cennet mağarasına doğru gidiyoruz. Tahminen 15 dakikalık bir yürüyüş mesafesinde. Orman içerisinden, deniz kenarından, çeşitli yollardan geçerek ulaşacağımızı sanıyorum. Evet, cennet koyuna çok yaklaştık. Patika yol bitmek üzere. Evet, işte karşımızda cennet mağarası denilen yer. Gördüğünüz gibi deniz suyu mağaradan içeri girerek böyle bir oluşum meydana getirmiş. Yüzmek için harika bir yer. Evet, cennet mağarasındayız. Gördüğünüz gibi insanlar kayalıklardan atlıyorlar. Birazdan biz de gireceğiz inşallah videomuzu tamamladıktan sonra.